Doyuma ulaşmış bir kalple gelirse o müstesna, değilse ne mallar ne de oğullar kimseye bir fayda sağlamayacaktır. Ben burayı şöyle anladım. Eğer ben bir peygambersem, İbrahim Aleyhisselam gibi babam da bir kafirse, ben babama karşı görevimi yapmış, onu İslam'a davet etmişsem, yarın zerre kadar onun bana bir zararı dokunmayacaktır. Ama benim de ona zerre kadar bir faydam dokunmayacaktır. Veya ben eğer bir peygambersem Nuh Aleyhisselam gibi, oğlum da kafirse Kenan gibi, ben onu İslam'a davet etmiş, ona karşı görevimi bir baba olarak yapmışsam, yarın oğlumun bana zerre kadar bir zararı dokunmayacaktır. Ama benim de ona zerre kadar bir faydam dokunmayacaktır. Babasıyla İbrahim Aleyhisselam'ın ilişkisi münasebetiyle ben bu bölümü böyle anladım. Ve uzlifetil cennetu lil muttakin. Cennet müttakilere yaklaştırılmıştır. Allah Allah. Cennet müttakilere yakınlaştırılmıştır. Sanki toprak dürülmüş, dürülmüş, mahşer yerinde cennet müttakilerin ayaklarının dibine kadar getirilmiştir. Ben bu ifadeyi şöyle tercüme ediyorum. Cennet müminlerin ayaklarının altına serilmiştir. Müminler cennetten çok daha üstün. Müminler cennetten çok daha değerli. Ama müttaki olan müminler. Bakın Allah diyor ki ve uzlifetil cennetu lil muttakin. Cennet müminlerin ayaklarının altına serilmiştir. Ayaklarının dibine kadar getirilmiştir. Hadi buyur ey kulum, gir cennete diyecek kadar, adımını atı verecek kadar cennet müminlerin ayaklarının altına serilmiştir. Ve burrizetil cahimu lil gavin. Cehennem de azgınlara gösterilmiştir. Allahu Ekber. Şimdi mahşer yerinde bir ortam düşünün. Cennet de cehennem de insanlara arz edilmiş. Şu sözü önceki derslerimin birisinde söylemiştim. Yeri gelmişken üşenmeden bir daha söyleyeyim. Bakın, mümin yarın iki kere sevinecek, kafir de iki kere kahrolacak. İki kere üzülecek kafir. Mümin cennete girince, cennetle kuşanınca bir sevinecek. Çünkü cennet gerçekten insanı sevindirecek bir makam. Bir de cehennemi görünce bir daha sevinecek. Elhamdülillah. Ya ne aklımız başımızdaymış, ne iyi etmişiz ki kendimizi şu cehennemden kurtarmışız. Dünyada gerçekten çok iyi etmişiz, aklımız başımızdaymış. Çok şükür elhamdülillah bu cehennemden kendimizi azade etmişiz diye Müslümanlar iki kere sevinecek.
Kafir de iki kere kahrolacak. Bir cehennemi boylayınca dayanılmaz azapların içinde bir kahrolacak, üzülecek. Bir de kaybettiği cenneti gösterecek Allah ona. Eyvah, yazıklar olsun bize. Demek bu cenneti biz kaybettik ha. Yuh olsun bize, adam değilmişiz, aklımız başımızda değilmiş. Şu cenneti biz kaybettik öyle mi diye kaybettikleri cenneti görünce bir daha kahrolacaklar, bir daha üzülecek kafirler. İşte Allah diyor ki cennet yakınlaştırılmış, cehennem de gösterilmiştir. وَقِيلَ لَهُمْ اَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. Cehennemlikler cehenneme girince bakın onlara denecek ki hani şu Allah berisinde min dunillah, Allah berisinde tapındıklarınız, ey cehennemlikler, ey ateşin ashabı, hani dünyada şu yasalarına toz kondurmadıklarınız, hani dünyada hatırlarını Allah'ın hatırına tercih ettikleriniz, hani şu eteğinden yapışmaya çalıştıklarınız, hani kendilerinde kurtarıcılık özelliği gördükleriniz, kendilerinde bir nane gördükleriniz, hani şu tapındıklarınız, hani bunaldığınız zaman yetiş ey falan ey filan diye dua edip yardıma çağırdıklarınız, hani nerede? Allah Allah. Bakın Allah diyor ki hel yansurunekum ev yantasırun. Şu anda onlar size bir yardım edebiliyorlar mı? Onların bir yardımını görebiliyor musunuz? Bırakın size yardım etmeleri ni, kendilerine bir yardımları var mı onların? Hayır, hayır. Fekubkibu fiha hum vel gavun. Onlar ve azgınlar ve cunudu iblise ecmaun. İblisin askerlerinin, iblise tabi olanların tamamı, iblis peşi sıra gidenlerin tamamı baş aşağı cehenneme dolmuşlardır. Ne size yardım edebilirler, ne kendilerine zerre kadar bir fayda sağlayabilirler. Bakın cehenneme dolmuşlardır dedikten sonra Rabbimiz buyurur ki, kendi aralarında bir tartışmayı, bir atışmayı da cehennemliklerin tabi kademe kademe, kimileri daha büyük zalim, kimileri saptırıcı tağuttu, izindeyiz, yolundayız filan diye insanlar onun peşi sıra gitmişlerdi. Kimileri büyük kafir, kimileri biraz daha aşağı eşit kafir, bütün kafirler cehennemde dolmuşlar. Bakın Allah diyor ki, قَالُوا وَهُمْ ف۪يهَا يَخْتَصِمُونَ. Birbirleriyle hasımlaşarak, birbirleriyle atışarak, bakın diyecekler ki, tallahi, Allah'a yemin olsun ki, in kunna lefi dalalin mubin. Biz dünyada gerçekten çok sapıkmışız. Gerçekten dünyada bizim hiç aklımız başımızda değilmiş. Gerçekten biz dünyada çok sapık ve bayağı insanlarmışız. Niye? İz nüsevvikum bi rabbil alemin. Sizi alemlerin Rabbına denk tutuyormuşuz. Ey zalimler, ey tağutlar, ey yöneticiler. Biz sizi alemlerin Rabbına denk tutuyormuşuz.
Sizin yasalarınızla Allah'ın, alemlerin Rabbi olan Allah'ın yasalarını denk tutuyormuşuz. Bir zannediyormuşuz. Hatta sizin yasalarınızı onların Allah'ın yasasından üstün tutuyormuşuz. Sizin hatırınızı Allah'ın hatırına tercih ediyormuşuz. Biz sizi dünyada Allah'a denk tutuyormuşuz. Sizi bir nane zannediyormuşuz. Halbuki hiçbir nane değilmişsiniz. Hiçbir gücünüz, kudretiniz yokmuş. Bize karşı hiçbir farkınız yokmuş. وَمَا أَضَلَّنَا اِلَّا الْمُجْرِمُونَ. Bizi ancak mücrimler saptırdı. Ey zalimler, ey mücrimler. Tağutları gösterecekler ve diyeceklermiş ki ey zalimler, bizleri siz saptırdınız. Siz suçlusunuz. Bizi bu cehenneme siz getirdiniz. Siz olmasaydınız belki biz bu cehenneme gelmezdik. Siz bizim hukukumuzla oynamasaydınız. Siz bizim eğitim sistemimizi değiştirmeseydiniz. Siz bizim alfabemizi değiştirmeseydiniz. Siz bizim sarığımızla cübbemizle oynamasaydınız. Siz bizim sosyal ve siyasal yapılanmamızı değiştirmeseydiniz. Siz bizim tatil günlerimizi değiştirmeseydiniz. Siz bizim kılık kıyafetimizle oynamasaydınız belki biz bu cehenneme gelmeyecektik. Ey hainler, ey mücrimler, siz saptırdınız, siz bozdunuz bizim hayatımızı. Atışıyorlar. Berikiler de Kur'an'ın birçok yerinde anlatılır bu konu. Diyecekler ki ey aptallar, sizler bizi tanrılaştırmasaydınız, sizler vicdanlarınızı biz satın almaya geldiğimizde bize karşı koysaydınız, bizim önümüzde hay hay efendim demeseydiniz, vicdanlarınızı bize satmasaydınız, bizim önümüzde secdelere kapanmasaydınız, bizim yasalarımızı Allah yasalarına tercih etmeseydiniz, belki biz de bu kadar naneleşmeyecektik, kendimizi Tanrı sanmayacaktık. Siz bizim önümüzde eğilince biz de kendimizi binane zannettik, biz de Tanrıymışız diye siz bizi saptırdınız ey hainler, siz bizi saptırdınız. Siz bize karşı koysaydınız, siz bizim karşımızda sağlam bir Müslüman olarak dimdik dursaydınız, bunlar bize meyletmiyorlar, demek ki bizim gücümüz kuvvetimiz yokmuş diyecek. Belki de biz de sapmayacaktık, biz de tanrılığımızı iddia etmeyecektik. Esas saptıran sizlersiniz bizi ey hainler diye atışacaklar. Sonra bakın şöyle diyecekler. Fema lena min şafi'in. Bugün bize bir şefaatçi de yoktur. Keşke bir şefaatçi olsaydı, Allah'la bizim aramıza girseydi de bize şefaat etseydi, bizi şu cehennemden kurtarsaydı. Eyvah! Bugün bir şefaatçimiz yoktur. Ve la sadiqin hamim. Bize sıcak kucak açacak bir dostumuz da yoktur. Yani bizim halimizi hatırımızı soracak bir dostumuz da bugün yoktur. Allah Allah. Yahu ne alemdesiniz? Bir derdiniz mi var? Bir ihtiyacınız mı var? Kimse hallerini hatırlarını sormayacak. Milyarlarca yıl değil, trilyarlarca yıl değil, sonsuza dek o dayanılmaz azapların içinde unutulacaklar. Rabbim bizi korusun inşallah.
Ve bakın şöyle diyecekler. Felev enne lena kerraten, keşke dünyaya bir kere daha dönme imkanımız olsaydı da fenekune minel mu'minin, müminlerden olsaydık. Bakın ifadelerine. Keşke Allah bizi dünya bir daha geri çevirseydi de kitabını elimizden dilimizden düşürmeseydik. Keşke Allah yeryüzüne bizi bir daha gönderseydi de namazdan niyazdan bir an bile uzak olmasaydık. Keşke Allah 2 saatliğine de olsa, 2 günlüğüne de olsa bizi yeryüzüne bir daha çevirse de örtünsek, Müslümanca bir hayat yaşasak, namazsız, oruçsuz, hacsız, zekatsız bir hayatın adamı olmasak, kafir ve müşrik olmasak, keşke Müslüman olsaydık. Şuna bakın, şu söze bakın. Dünyayı hovardaca harcasınlar. Peki söyleyin Allah aşkına, bu dünyada bu gerçeği anlayabilecek kadar bir süre tanımadı mı Allah onlara? 50 sene, 60 sene, 70 sene, 80 sene bu dünyada Allah onlara ömür verdi. Her gece öldürdü. Her sabah belki bugün aklı başına gelir diye, bugün bana kulluğa döner diye her sabah yeni bir fırsatla bir daha kaldırdı. Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kez Allah bunu tekrar etti. Adamların aklı başına gelmemiş. Dünyayı hovardaca harcamışlar. Şimdi akılları başlarına gelmiş de diyorlar ki keşke Allah bizi dünya bir daha geri çevirse de fenekune minel mu'minin, biz müminlerden olsak, Müslümanlardan olsak. İnne fî zâlike le ayeten, bu anlattıklarımda ibretler var, ayetler var. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasında ayetler var. Ve mâ kâne ekseruhum mu'minin, ama insanların birçoğu iman etmiyorlar. Peki insanlar inanmadılar diye Allah izzetinden, şerefinden, değerinden, kıymetinden bir şey kaybeder mi? Hayır. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki senin Rabbin ey peygamberim azizdir, rahimdir. Bir dosyayı daha kapattı Rabbimiz. Önümüzdeki hafta Nuh kavminin, bir de Semud kavminin, Salih Aleyhisselam'ın toplumunun sergüzeşti hayatını Allah bize anlatacak. Onu önümüzdeki haftaya bırakıyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar bir araya gelmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.